Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizinle diyet videoları serisinin 4. videosunu çekmek için karşınızdayım. Bugünkü konum da herkesin kanayan yarası olduğunu tahmin ettiğim bir konu olacak. O da saç dökülmeleri. Kadın ya da erkek fark etmez. Çevremizde en az bir kişide saç dökülmesi problemi var. Peki biz bu saç dökülmesini nasıl önleyebiliriz? İçeriden bunu nasıl tedavi edebiliriz? Bunun üzerine mucizevi besinlerden oluşan bir liste geliyor. Hemen başlayalım. Yiyecek listesine geçmeden önce size küçük, mini minnacık bir açıklama yapmak istiyorum. Daha sonrasında ne neye iyi geliyor bunu daha rahat anlayabilirsiniz diye. Saç sağlığımız birçok bileşen tarafından denetleniyor. Peki bu bileşenler neler? Örneğin birinci madde protein. Protein saçımızın yapı taşlarından bir tanesi. Saçımızı oluşturuyor. Ve proteini de diyetimize yeterli miktarda almalıyız. Özellikle kısıtlı diyet tüketiyorsak, az kalorili diyet tüketiyorsak saç dökülmesi problemimiz olabilir. İkinci maddemiz biyotin. Biyotin de saçın hızlı büyümesini destekleyen bir madde. Bunu da diyetimize yeterli miktarda almalıyız. Diğer bir maddemiz ise C ve E vitaminleri olacak. C ve E vitaminleri bildiğimiz üzere yüksek antioksidan özelliğe sahiptir. Peki bu antioksidan özellik bizim nerede işimize yarayacak diye sorarsanız, bunun en önemli özelliği saç köklerimizin dibinde serbest radikaller adı verilen zararlı, saçın gelişmesini engelleyen maddeler oluşuyor. Bunların yıkılmasında özellikle bu antioksidan maddeler çok işimize yarayacak. Ayrıca C vitamini kolajen adı verilen saçın esnekliğini arttıran maddenin de oluşmasını destekler. Böylece saçlarımızın kırılmasının da önüne geçebiliriz. Diğer bir grubumuzsa A vitamini, çinko ve selenyumdan oluşuyor. Bunların ortak özelliği de saç derimizde sebum adı verilen yağlı bir salgı var ve bunun oluşmasını destekliyorlar. Bu yağlı salgının görevi saç derimizdeki pH'ın 5.5'te stabil kalmasını sağlamak, saç derimizin nemli kalmasını sağlamak ve saç dökülmesini azaltmak. Bunun eksikliği durumunda tabii ki saç derimizde kaşıntı, pul pul dökülme ve saç dökülmeleri mevcut olacak. Bu açıklamalar doğrultusunda listenin birinci sırasında yer almayı hak eden isim de yumurta olacak. Yumurta zaten herkesin bildiği gibi yüksek protein kaynağıdır. Biyotin, selenyum ve çinko da içerdiği için saç sağlığımızın korunmasında ilk sırada olmayı yeteri kadar hak ediyor. Listenin ikinci sırasında yüksek miktarda C ve E vitamini içermesinden dolayı yeterli miktarda meyve ve sebze tüketmek yer alacak. Bunları da saymam gerekirse birinci sırada muz, ikinci sırada avokado, üçüncü sırada tatlı patates, dördüncü sırada ıspanak, beşinci sırada balkabağı, altıncı sırada kivi, yedinci sırada çilek, sekizinci sırada domates, dokuzuncu sırada biberler, sivri biber şeklinde sıralanabilir.
Listenin 3. sırasında da içerisindeki sağlıklı yağlar, mineraller ve vitaminlerden dolayı her gün yeterli miktarda kuru yemiş tüketmek yer alacak. Kuru yemiş tercihinizi fındık, fıstık, kaju özellikle, ay çekirdeği ve cevizden yana kullanabilirsiniz. 28 gram ay çekirdeği sizin günlük almanız gereken E vitaminin yaklaşık yarısını karşılayacaktır. Kaju da özellikle çinko açısından zengin bir kaynak. Dördüncü sırada da tohumları tüketmek yer alabilir. Bunlar chia ve keten tohumu. İçerisindeki yüksek omega 3'ten dolayı salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Beşinci maddemizde yağlı balıkları tüketmek olacak. Yağlı balıklar özellikle omega 3, omega 6, B vitaminleri, selenyum ve D3 vitamini açısından zengin birer kaynak. Bunlar arasında da somon, ringa ve uskumruyu sayabiliriz. Altıncı maddem de demir eksikliğiniz varsa eğer bunu tamamlamanız için olacak. Biliyorsunuz ki demirin en önemli kaynakları arasında kırmızı et ve sakatatlar sayılabilir. Bunları tüketirken yanlarında C vitamini kaynağı olan portakal suyu içilebilir. Kivi, çilek bunlar yenilebilir. Çünkü C vitamininin demirin emilmesini arttırıcı bir özelliği var. Diğer bir süper gıda olarak da tahini sayacağım. Tahin içerisinde C vitamini, demir, selenyum ve çinko bol miktarda bulunuyor. Hazır saç sağlığından bahsetmişken biraz da kepek üzerine birkaç madde söylemek istiyorum. Kepek probleminiz varsa diyetinize probiyotik kaynağı olarak kefir ve yoğurtu koyabilirsiniz. Omega 3 kaynağı olarak balık, balık yağı bunları hayatınıza sokabilirsiniz. Bunlar kepek tedavinizde sizi olumlu yönde etkileyecektir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.